Robbers Mağarası Deneyi. Gruplar arası çatışma, ön yargılardan arındırılıp birlik haline getirilebilir mi? Bir ön yargıyı yok etmek, atomu parçalamaktan daha zordur. Albert Einstein. Gruplar arası çatışmalar ne kadar keskinleşebilir? Çatışan gruplar ve grup bireyleri ne gibi davranışlarda bulunur? Gruplar birbirlerine karşı besledikleri ön yargıları aşabilirler mi? Karşıt gruplar hangi şartlar oluşturulduğunda ön yargılarının ötesine geçip birlik olabilir? Gruplar arası çatışma, gruplar arası birliğe dönüştürülebilir mi? Sosyal psikolog Muzaffer Şerif bu sorulara cevap aramak adına sonradan sosyal psikolojide bir klasik haline gelecek Robbers Mağarası deneyini 1954, 1958, 1961 yapmaya karar verir. Muzaffer Şerif ve araştırmacı arkadaşları 3 haftalık bir zaman dilimine yayılacak bu deney için Robbers Cave State Park isimli mekanı belirlerler. Deney. Amerika'nın Oklahoma kentinde bir yer olan Robbers Cave State Park deneye hem ev sahipliği etmiş hem de deneye ismini vermiştir. Deney için 22 tane 11 yaşında beyaz erkek çocuğu seçilmiştir. Bu çocuklar birbirini tanımayan fakat zeka, yetenek, kültürel ve sosyoekonomik olarak birbirlerine çok yakın özellikler gösteren kişiler olarak belirlenmiştir. Çocuklar daha birbirlerini görmeden iki gruba bölünmüş ve ormanlık arazide birbirlerinden uzak iki farklı alana yerleştirilmiştir. İki farklı grubunda kendine ait yüzme havuzu, kayıkları ve kamp alanları olacaktır. Çocuklar bunun bir deney olduğundan habersizdir ve olayı bir yaz kampı olarak görmektedirler. Deneyin birinci aşamasında grupların kendi içinde kaynaşmasına izin verilmiştir. Birbirinden habersiz iki grup ve bu grubun üyeleri kendi içlerinde kaynaşmış, normlar oluşturmuş ve bir hiyerarşi kurmuşlardır. Hatta gruplar kendilerine birer isim bile almışlardır. The Rattlers, Çıngıraklılar ve The Eagles, Kartallar. Çıngıraklılar ve Kartallar bu 7 ila 8 gün içerisinde grup içi etkileşimlerini kurmuş ve adapte olmaya başlamışlardır. Daha önce birbirlerini hiç görmeyen bu iki grup etkileşim sürecinin sonuna doğru çok kısa süreliğine birbirlerini görme fırsatı yakalamışlardır. Karşılıklı olarak bir diğerinin, bir yabancının varlığının farkına varmak, grup üyelerinin hızlıca ön yargı geliştirmesine sebep olmuştur. Bizim alanımız düşüncesine kapılan gruplardan biri, bölgenin hakimiyeti bizde mesajı vermek için höyüğün üzerine bir bayrak dikmiştir.
Gruplar karşılıklı olarak birbirlerinin varlığının farkına vardıkları için çok geçmeden bir rekabet ortamı talep etmişlerdir. Amaçları üstünlüklerini kanıtlamaya çalışmaktır. Deneyin ikinci aşamasına geçildiğinde kamp görevlileri, katılımcı gözlemciler, çocukların taleplerine cevap vermiş, bir turnuva olacağını duyurmuştur. Turnuva, beyzbol, halat çekme, çadır kurma ve dokunma futbolu, bir çeşit Amerikan futbolu versiyonu gibi etkinliklerden oluşacaktır. Karşılaşma çöpçü avı olarak adlandırılan etkinlik ile son bulacaktır. Şerif ve ekibi olayı daha fazla kızıştırmak adına kazananlara kupa, bıçak ve madalya ödülünü vereceklerini bildirmişlerdir. Birbirlerine karşı antipati besleyen bu iki grup rekabet anında da sürtüşmeye devam etmiştir. Birbirlerine lakap takmış, gruplarını simgeleyen bayrakları yakmış, karşılıklı olarak kamp alanlarına baskınlar yapmış ve eşyalara zarar vermiş veya bazı özel eşyalara el koymuşlardır. Turnuva günler sonra Kartalların zaferiyle sonuçlanmış fakat Çıngıraklılar boş durmamış ve baskınlara devam etmişlerdir. Çıngıraklılar son baskında Kartalların ödül bıçağı ve madalyalarını da çalınca iki grup arasındaki gerilim uç noktalara yükselmiştir. Çıngıraklılar ve Kartallar kavga için bir araya gelseler de ekip hemen olaya el koymuş ve her iki tarafı da kamplarına dönmeye ikna etmiştir. İki grup arasında iyice keskin bir hat oluşmuştur. Deneyin üçüncü aşaması, yani gruplar arası çatışma sağlanmış, ön yargılar oluşturulmuş, ipler iyice gerilmiş durumdayken araştırmacılar bu sürtüşmeyi azaltıp grupları beraber hareket etmeye ikna edebilecekler mi? İlk olarak more contact, sadece temas teorisinden yola çıkılmış, iki grup birlikte zaman geçirmeye zorlanıp kaynaştırmaya çalışılmıştır. Geziler düzenlenmiş, filmler seyredilmiş, yemekler ortak alanda yenilmiş fakat hiçbiri sonuç vermemiştir. Hatta olay daha da kötü duruma gidebilecek vaziyet almış, aralarındaki sürtüşme devam etmiştir. Araştırmacılar istediklerini alamayınca başka bir yöntem izlemeye karar vermişlerdir. Ortak hedef uğruna dayanışma. Araştırmacılar karşıt grupların birlik olması için onlara ortak bir amaç verilmesi gerektiğini düşünmüşlerdir. Öncelikle su kaynaklarını kesmişler ve susuzluk sorun olmaya başladıkça kamp görevlilerinden gelen öneriyle de beraber hareket etmeleri istenmiştir. Sorun çözülene kadar beraber hareket edilmiş olsa da akşam yemeğinde yine bir kavga çıkmıştır. Sonrasında kamp içinde yapılan her aktiviteyi beraber yapmaları için motive edilmişlerdir. Beraber yemek hazırlamak, film izlemek, ödül adına ortak hareket etmek, çadır kurmak gibi aktivitelerde bulunmuşlardır.
Çıngıraklıların bir ödül oyunu sonucu kazandığı paranın yarısını alışveriş yapmaları için kartallarla paylaşması, Muzaffer Şerif ve arkadaşlarının çatışan grupları kaynaştırma ve karşıt grup üyelerinin birbirleri hakkındaki ön yargılarını azaltma girişimlerinin olumlu sonuç verdiğini destekler niteliktedir. Deney bulguları ve sonuç. Gordon Allport'un 1954 öne sürmüş olduğu sosyal temas hipotezine bu deney ışığında bakıldığında hipotez, gruplar arası çatışmanın azaltılması ve ön yargının giderilmesi adına izlenecek yolu anlaşılır bir şekilde sunmuştur. Sosyal temas hipotezinde gruplar arası sosyal temasın ön yargıyı azaltmada işe yaraması için öncelikle bazı adımların izlenmesi ve uygulanması gerekmektedir. Bu adımlar ortak amaç, eşdeğer statü, işbirliğine dayalı ilişki, otorite desteği olarak sıralanabilir. Muzaffer Şerif'in deneyinin son aşamasında bu yolun izlendiği gözlemlenebilmektedir. Şerif ve arkadaşları öncelikle gruplar arası çatışmayı oluşturmuş, bunun için rekabeti ve öteki algısını kullanmışlardır. Daha sonra grup üyelerinin karşı grup üyeleri hakkında ön yargılarının, antipatilerinin sağlamlaşmasını beklemişlerdir. Sonuçta ise ayrışmış ve artık düşman denilebilecek vaziyete gelmiş grupların birlik olmasını sağlamaya çalışmışlardır. Çatışmayı azaltmada ve kaynaştırmada özellikle iki madde çok önemlidir. Karşılıklı dayanışma ve ortak çıkarlar uğruna hareket etmek. Bu iki maddeyi eşit statü, iletişime geçme, ortak sosyal normlar takip etmektedir. Ayrıca Muzaffer Şerif gerçekleştirmiş olduğu bu deneyle gerçekçi çatışma teorisini, yani grup çatışmasının kaynaklar üzerindeki rekabetten doğabileceği fikrini sağlamlamıştır. Robbers Mağarası deneyi etik olarak birçok tartışmaya sebep olsa da gruplar arası çatışma, çatışmanın oluşumu, grup bireylerinin bunu takiben davranışları ve çatışan gruplar ile grubu oluşturan bireylerin bir daha nasıl birlik olabileceği konularını kendine sorun edinmiş, alanında öncü nitelik taşıyan bir deneydir. Bir ön yargıyı yok etmek atomu parçalamaktan daha zordur. Albert Einstein.